Bir de biz hatıra çektirelim mi abi?
Olur.
He? Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür sizi sormalı.
Ya var ya, şöyle bir güleç yüz görmek.
Değil mi?
Ya öyle özledik, öyle hasret kaldık ki.
Değil mi?
Sen kal biraz burada, bu güleç yüzünü bu halkımız görsün ya.
Abi sekiz sene kaldım, kovdular beni.
Nerede kaldın abi?
<laughs> İstanbul'da.
He? İşte neredesin?
Şimdi Almanya'dayım.
Almanya'dasın. Onun için mi gülüyorsun? Cebinde euroları bozdurdun mu?
Yo.
Bozdurdun mu?
Burada olduğum için gülüş, gülüyorum.
Burada olduğun için, memleketinde olduğun için gülüyorsun.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Cebin nasıl? Cep nasıl cep?
Bitti ya, bitti ya, bitti, bitti. Kuruduk ya.
Ne bozdurdun? Ne ne bozdurdun? Ne bozdurdun?
<laughs> Abi on beş euroyla geldim.
He? on beş euro ile ne diyorsun abi sen ya?
Alışverişe geldim on beş euroyla.
on beş euro ile abi.
Hiçbir şey de alamadım.
Hiçbir şey alamadın.
Abi sigara olmuş altmış lira, bu ne ya?
Ne diyorsun abi ya? E tamam da Almanya'da da sigara pahalı abi. He?
dokuz euro aynen.
He? He?
dokuz euro o da pahalı.
Orada da pahalı.
Evet.
Sigara dünyanın gelişmiş ülkelerinde zaten pahalı.
Abi burası niye böyle dolmaya başladı ya? Ben burada biraz makara yapayım dedim.
Yo yo normal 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 normal. Kaç yıl oldu gideli?
Bir buçuk sene önce döndüm.
Almanya'ya gideli.
Hı hı.
Bir buçuk yıl önce gittin.
Evet.
Nasıl orada durumların?
Sag bitte positive Sachen, ja?
Hı?
Bak ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Sonra buraya geldim. sekiz sene burada yaşadım.
Hı?
yedi sene. Bir buçuk sene önce döndüm.
Neden geri döndün?
Neden geri döndüm? Uzun hikaye. Ayrıldım, döndüm. Öyle diyelim. O meselelerden özel, özel, özel.
Yani özel özel sebep özel sebep anladım.
Aynen, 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 aynen.
Tamam anladım. Özel sebepler. Peki şu an memnun
Ama ama bıraktığım Almanya'yı geri bulamadım.
bulamadın. Tabii orada da var.
Bulamadım.
E, orada da var.
Aynen, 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 aynen.
Onu biliyoruz. Biliyoruz. Oranları konusunda yani.
Sen ne diyorsun?
Ne diyorum? Şöyle bir şey diyorum.
Hı.
Aa, ayrıldığım eşim yirmi sene Almanya'da yaşadıktan sonra geri Türkiye'ye geldi.
Ha, bu da ayrıldı, ablam olur.
Siz de Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Ben de Almanya'da yaşıyorum.
Şu an hala orada yaşıyorsun.
Hala oradayım.
Gezmeye geldiniz buraya.
Evet.
Evet buyurun dinliyorum şimdi.
İşte benim eşim de yirmi sene buradan aldım oraya götürdüm. Sonra beğenmedi Almanya'yı.
Beğenmedi.
Beğenmedi.
Nesini beğenmedi Almanya'nın?
Ee, bilmiyorum.
He?
Üç sene oldu geri döndü buraya.
Hı.
İç Anadolu'da yaşıyor.
Şimdi nasıl burada mutlu muymuş duydunuz mu?
Oh, bilmiyorum.
Haberiniz yok. Ha, ha, haber almıyorsunuz.
<laughs>
Anladım. Peki özel konulara girmeyelim de.
Yani tercih ya yok, şunu demek istedim.
Ay, aynen, aynen.
Hı.
Hani Almanya Türkiye olayı falan açılınca hani yirmi sene Almanya'da yaşayıp tekrar bile isteyip buraya geri gelmek.
Siz memnun musunuz?
Ben memnunum.
Almanya'da olmaktan memnunsunuz.
Memnunum.
Peki bir kısım gurbetçilerimiz geliyor Avrupa'dan. Almanya, Hollanda, Fransa fark etmiyor. E, efendim burada sizin şartlarınız daha iyi. Siz burada daha iyisiniz. Biz orada çok sıkıntı yaşıyoruz diyen gurbetçilerimiz var. Ne diyorsunuz?
Her, her türlüsü var.
Buyur abi. Niye güldün abi?
Her türlü.
Ya şimdi şöyle. Almanya'da buradaki yaşadığımız gibi rahat bir yaşam yaşamıyoruz.
Tamam.
Evden işe, işten eve, akşam sekizde değil mi her taraf kapalı.
Sosyal hayat yok.
Tamam.
Sosyal hayat yok.
Tamam.
Sosyal hayat
Niye? Bu göbek nerede mi geldi o zaman?
Hı. Sen devam et.
ha.
Sen abi sen bana bak. Sen bana bak.
Eee, burada gece acıkıyorsun, gidiyorsun bir yerde bir yemek açık bir yani bir lokanta buluyorsun. Almanya'da yok. Pazar günü incin top oynuyor.
Hı.
Yani paraya bakmadan burada hayat güzel. Ha, ekonomiye bakarak, buradaki milletin şartına bakarak tabii zor. Çok zor. Ama orada da bizim gurbetçiler için konuşuyorum ben. on bir ay full çalışıp bir ay burada tatile geliyoruz. O millet on bir ay parayı biriktirip burada, onların da hatası var. Burada para bolluk gibi şey yapıyorlar ama oradaki yaşadığı sıkıntıyı kimse bilmiyor.
Orada da sıkıntı çekenler var.
Ya var.
Hı. Var.
Hani şu yok iki ayda araba alıyorsun, ee, üç ayda ev alıyorsun. Öyle bir şey yok Almanya'da.
Niye abi? Mesela ikinci el bir araba, mesela on beş yaşında bir arabayı kaç euro abi Almanya'da?
Ya var, bin euroya da var, üç bin euroya da var.
Yani alabilir bir nevi. Yani kendini dört tekerle taşıyabilecek bir araba alabilir mi?
Ama buradaki bizimkilerin, bizimkiler, bizim bizimkiler o arabaya binmek istemiyor ki işte buradaki o düş, onu düşünenler. Onlar Mer- zannediyor ki üç ayda Mercedes alıyorsun.
Tamam da abi bu, burada burada çok affedersin kıçı kırık Şahin. Hani Doğan görünümlü Şahin iki yüz iki yüz elli bin lira ya.
Evet doğru doğru. Evet doğru. Ama buradakiler de diyor ki, zannediyor ki üç ayda Mercedes alıyorsun orada.
Yok öyle bir şey canım, öyle bir şey yok.
Yok. Alıyorsun bir iki bin model araba.
Hayır hayır, ben iki bin modelden bahsediyorum.
E onu alırsın.
iki bin, iki bin beş, iki bin altı alırsın yani, bunlar bilinen şeyler.
Tabii onu alırsın. Onu alırsın. Ama ama
Sen şimdi yalan söylesen de yalanın ortaya çıkar.
aynen. Yok ben yalan söylemiyorum.
Çıkar. Biz de yurt dışında kalalım.
Ama ama onların dediği gibi diyorum yani yok Mercedes'li B M W'de üç ayda alamazsın.
Hayır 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 hayır.
Alamazsın. Ev ev hiç alamazsın.
Hayır. Ama taksitten alabilir.
O zaman ev senin oluyor mu?
Ev değil, ev değil. Ev değil.
Arabayı.
Arabayı. Taksit al, alabilirsin.
Maaşına göre vermezler. Buradaki gibi kredi vermiyorlar.
Kime vermiyorlar?
Herkese vermiyorlar.
Almanlara da.
Almanlara da. Abi adam sana diyor ki kaç para maaş alıyorsun?
Bak ben sana cevap vermem bilmediğim konularda ama Almanya'da yaşayan senin arkadaşların seni izleyecek.
Tamam bak. Evet hepsine söylüyorum.
Yorumları onlar yapacaklar.
Bak asgari ücret ne kadar alıyor Almanya'daki?
He. Ne kadar abi?
Alsın taş patlasın bin beş yüz euro.
Abi saat ücreti var Almanya'da. Değil mi?
Evet on iki buçuk euro.
on iki buçuk lira.
Hesaplayalım mı?
Evet.
Hesaplayalım mı?
Söyle abi, hemen kafadan söyle.
Tamam bin beş yüz euro net alıyor net.
Sa- haftalık çalışma saati ne kadar abi? otuz beş saat.
kırk.
kırk saat.
kırk saat.
Tamam kırk saat. Geçen biri otuz beş dedi. Belki Hollanda'dır. Karıştırmış olabilirim.
kırk saat genelde. Standartı kırk, ayda yüz altmış saat.
Tamam kırk. kırk saat. Ne yaptı abi on iki buçuk eurodan? He?
Hesaplayalım mı?
Ee, beş yüz euro.
Ne kadar yaptı gel.
beş yüz euro haftalık.
Evet.
iki bin çıkar abi ayda.
Brüt.
He?
Brüt.
Brüt, evet.
Tamam.
Tamam.
Onda üçte birini çıkar.
Tamam.
Tamam. Bir, bir, çıkar.
Üçte birini çıkar. bin beş yüz.
bin beş yüz tamam güzel.
Tamam.
Şimdi sen bin beş yüz lira asgari ücretle çalıştın.
Evet.
Çocuk sahibi bir adamsın.
Evet.
Mesela diyorum ki sen gittin oradaki tabirlerini, isimlerini ben bilmiyorum. Ona e, orada yaşayanlar düzeltirler. Sosyal işte belediyenin efendim şeylerine müracaat ediyorsun.
Evet.
Diyorsun ki benim gelirim bin beş yüz euro.
Evet.
Kiram bu kadar, faturalarım bu kadar, mutfak masrafım bu kadar dediğin zaman sana bir yardımda, destekte bulunuyor mu?
Evet. Hayır. Hayır.
Bulunmuyor.
bin beş yüz euro net maaşla yardım etmiyor.
Etmiyor.
Etmiyor. O, o çalışıyorsan etmiyor.
Hı.
O dediğiniz işsizlere veriyorlar. Bundan Almanlar da rahatsız.
O işsizlik parası.
Aynen işsizlik parası ama o asgari ücreti geçiyor.
O işsiz, ben ama benim duyduğum, benim izlediğim Almanya'dan da yayın yapanlar var.
Ama sen konuyu değiştirdin. Biz biz arabadaydık, kredideydik.
Ben konuyu değiştirmedim. Evet.
Evet, bin beş yüz euro ile bankaya gittin.
Tamam.
Banka diyor ki araba kaç para? yirmi bin euro.
Hı.
Tamam. Maaşın ne kadar?
Hı.
bin beş yüz.
Hı.
Kiran ne kadar? sekiz yüz. Ne kalıyor? yedi yüz.
Parası olana soruyorum abi. Parası olanı soruyorum.
Hayır, biz demin, biz demin şey diyorduk. Herkese vermiyor dedim. Doğru mu?
Abi paran yoksa vermeyebilir. Normal ya bu.
Aa, ama burada herkese veriyor.
Normal değil mi? Nasıl herkese veriliyor?
Kime vermiyor ya Allah aşkına ya?
Nasıl? Nasıl herkese veriyorlar abi?
Herkes borçlu burada. Kredi kartı veriyor, kredi veriyor.
Makarnacı mı senin amcan?
Efendim, efendim? Ben sekiz sene burada yaşadım abi.
Yine gel, niye orada, ne arıyorsunuz orada? Ben de orada geliyorum. Yanlış yapma ya.
Niye ben ne hangi yanlışı söyledim?
Ya yani hep geçiniyoruz falan da burada da öyle. Hep biz çalışıyoruz. Niye?
E, tamam ben ne dedim ki şimdi sen öyle diyorsun?
Peki.
Ben sana asgari ücret, asgari, asgari ücret çalışanın araba alamayacağını söylüyorum burada.
Hangi memleket alıyor? Yani neresi alıyor asgari ücret?
E tamam.
Asgari ücreti
Almanya'daki alamıyor diyorum ben sana. Başka bir şey mi dedim?
Abi böyle gelir misin?
Başka bir şey mi dedim ben sana?
Olmuyor o zaman. Program bozuluyor.
Ben sana başka bir şey mi dedim burada?
Ya buraya gelin ya müdahale etme.
Almanya'da asgari ücret ben kredi çekemiyordum.
Yani kendin gelip konuşabilirsin.
Başka bir şey mi dedim ben?
Sen bana konuş abi. Sen bana cevap ver abi.
İşte böyleleri yüzünden oluyor ya abi ya.
Neyse abi öyleleri böyleleri yani abi.
<laughs>
Sen şimdi orada mutlu musun değil misin abi? Bana onu söyle.
Değilim.
Neden değilsin? Bir dakika abi.
Ya daha buradan yeni gittim. sekiz sene burada yaşadım diyorum ya.
Ya abim bak benimle konuşur. Müdahale etme kardeşim tamam. Müdahale etme.
Allah Allah.
Müdahale etme. Abi mutlu musun değil misin?
Değilim.
Neden değilsin?
Beğenmiyorum Almanya'yı.
Nesini beğenmiyorsun?
İnsanını.
İnsanını beğen.
Evet.
Başka?
Soğukluğunu, havasını, suyunu.
Hı.
Abi geldik buraya altı ay sonra ilk kez güneş gördük be.
Parası nasıl abi?
Abi sadece her şey para mı?
Abi soruyorum ben. Abi her şey para değil.
Her şey para mı? Ha?
Güzel.
Her şey para değil abi.
Aa, ben paramı da kazanıyorum ama mutlu değilim orada.
Her şey para değil. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de şu anda mahkemelere gittiğin zaman boşanma davalarının rekor seviyelere ulaştığını biliyor musun?
Neden?
O her yer.
Neden? Bunun sebebi nedir sence?
Her yer.
Hı?
Birbirini boynuzluyorlar, ondan parayla alakası yok.
Tam da tam da tam da ha?
Ekonomiyle alakası yok mu boşanmaların?
Yok yok.
He?
Ayran gönüllülükten.
Bir ülkede, bir ülkede, bir saniye abi.
Abi eş, eşi, eşim beni para için sevecekse sevmesin.
Bir
Para için seviyor da akşam ekmek götürme bakayım.
Tamam o zaman sevmesin. Tamam.
He?
O zaman hiç sevmesin.
E nasıl sevmesin ya?
Sevmesin.
Senin sevgin zaten her şeyin ekonomidir.
Hayır abicim öyle değil.
Ya
Benim eşim bile yok. Ben kendim çalışıyorum.
tamam sen kendin çalışıyorsun ama
Ben kendim çalışıyorum. Bana ekmeğimi eşim getirme. Kendim çalışıyorum.
tamam senin gibi çalışmayan insanlar da var ablacığım.
O zaman çalışsınlar.
Çalışsınlar değil, herkes iş bulamıyor. Ben şahsen mesela şu şekilde, şu şekilde sana söyleyeyim.
Ben bir kadın olarak çalışıyorsam herkes çalışabilir.
Bak benim eşim var mesela, çalışamıyor. Benim bugün durumum iyi olmasa kusura bakma, ne oğlum yanımda kalır ne eşim benim yanımda kalır.
O zaman neden iyi günde kötü günde diye evleniliyor ya?
Herkes birbirine herkes birbirine bakıyor ama kendi mesela rahatlığınızın peşinde değilsiniz. Mesela her devlette, her ekonomi olarak her devletin kendine göre bir bütçesi vardır mesela.
Öyle bir ayakta tartışılacak bir konu değil.
Ablacığım vallahi siz böyle söyleyeyim size, hani siz bazı şeyleri artık görmemezlikten geliyorsunuz.
Ama bak ne ben burada e, yaşananları e, şey yapabilirim, değerlendirebilirim. Ne desem benim yaşadığım yere.
Ya dürüst değilsiniz, doğru konuşmuyorsunuz ablacığım.
Nasıl dürüst değilim ya? Ablacığım öyle bir şey olur.
E, dürüst değilsiniz ablacığım.
Benim şimdi sana ne yalan borcum var mesela? Neyi anlatayım bak?
Doğrusunu o zaman konuşun, doğrusunu o zaman konuşun. Onu gösterme değil, al bak, al para da var, al kart da var ama işte doğrusunu konuşmuyoruz.
Bir kahve aldım, bir de onu aldım. Ne güzel, Allah bin bereket versin.
Benim var, bu arkadaşın yok. Çıkar dayı, ne kadar var üzerinde?
Ben de çalışmasam buraya gelemem.
Misal, e bak, çal, ablacığım sen ne işle meşgulsün, ne yapıyorsun?
Öğretmenim.
orada öğretmenlik mi yapıyorsun?
Öğretmensin bak.
Evet.
Güzel.
Güzel yere değiniyorsun, öğretmenim.
Ama okudum, okudum onun için.
Herkes öğretmen mi olsun? Okuyan herkes var bak. O kadar millet okuyor, tamam mı? Hepsi boşta. Hepsi boşta. Sizin bunu bizden daha iyi bilmeniz lazım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sağlık personelleri, öğretmenler.
Ben bugün oradan temelli gelmiş olsam İstanbul'da yaşamaktan zerre kadar korkmam.
Neden?
Aynı oradaki yaşadığımı ben burada da yaşarım.
Mesela döndünüz buraya, döndünüz buraya, İstanbul'da yaşıyorsunuz, kiracısınız ve çalışırsınız.
Yaşarım. Döndüm. Evet. Çalışırım.
Ne alırsınız?
Çalışırım.
Ne ücret alırsınız?
E, asgariden fazla alacağıma inanıyorum.
Ne kadar alırsınız mesela?
Hmm.
Asgari on yedi bin lira mesela. otuz beş bin lira verelim size. Ben verdim size otuz beş bin lira.
Tamam.
Çocuk, çocuk var mı?
Yaşayamam mı? Yok.
Hı?
Yok.
Çocuk.
Tek başıma niye otuz binle yaşayamayayım?
Hı? Tek başına yaşarsın efendim bak. Ben iki çocuklu bir aileden bahsediyorum.
Tamam, o zaman sorun, sorun ne? Hayır, ben tek başımdan diyorum ama.
Hı?
Ben buraya da tek başıma geldim, orada da tek başıma yaşıyorum.
Tek Hanımefendi tek başına otuz bin lira bir şekilde bir insan geçinir zaten.
E o zaman sorun nerede?
on, on beş bin lira kira verir bir, bir artı bire geçinir.
Tamam, sıkıntı nerede?
He?
Sıkıntı çocuklarda abla.
Sıkıntı evladının olmasında.
Ben burada da çalışırım diyorum.
Ya ailelerimiz var. Sıkıntı nerede? Ailelerimiz var. Çocuklu ailelerimiz var bizim.
E şimdi ben ne yapayım?
He?
Ben ne yapayım? Niye bağırıyorsun bana?
Sana bağırmıyorum.
Bana bak, moralimi bozma.
Sana, sana, sana bağırmıyorum. Sana bağırmıyorum. İki çocuklu bir baba ne yapsın? Empati kuralım diyorum.
Ya çalışacak mecbur.
Ya çalışıyor zaten.
Daha fazla eşi çalışsın.
on yedi, on yedi bin lira alıyor zaten. He?
Şimdi ben mi buna çözüm getireyim? Niye sıkıştırıyorsunuz beni?
Kim getirecek işte? Kim getirecek?
E ben değil.
Kim?
Bak elimde olsa inan getiririm.
Ama kim getirecek?
Bilmiyorum, baştakiler olması lazım.
Söyle korkma ablacığım, korkma.
Hani dedin ya ben buraya gelsem burada da
Ne gör?
Söyle ablacığım,
he?
Ya git.
maaş, maaşından olmazsın, öğretmenlikten atılmazsın, dürüst ol.
<laughs>
Ya abla konuş.
Da duymam yani bir kere.
He sen söyle.
Sinirlendim yani. Şaşırdım.
Neye sinirlendin?
Şaşırdım resmen.
Neye şaşırdın?
Bilmem.
He? He?
Evet.
De ki ablayı sıkıştırdınız de.
Ya yine sıkıştırdınız yani.
Ha, bak kızarım size de kızarım de.
Değil mi?
Bak kısarım. Babama söyleyeyim, babam ne yapar biliyorsun.
Sen de ki ablaya de ki ablaya de ki ablaya de ki ben dolmuşa binmiyorum de. Söyle hadi.
Dolmuşu bilmiyorum ki ben.
Dolmuşa binmiyorsun değil mi?
Evet.
Peki teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Me- merhaba.
Neyden? Merhaba, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun. Siz?
Nasıl gidiyor hayat?
İyi, şükür.
Güneş gitti madem biz de gözlüklerimizi çıkartalım değil mi? Hava atmış gibi olmayalım insanlara.
Estağfurullah.
Şimdi şöyle diyelim. Ülkenin içinde bulunduğu bugünkü koşullar itibariyle iktidar kanadı olsun, muhalefet kanadı olsun, onlara ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Yani muhalefet başta değişmesi lazım. Çünkü gidişat hiç iyi değil.
Muhalefet değişmesi lazım. Hı.
Aha, ekonomi olsun.
Hı.
Ondan sonra yani e, problem. Bayağı bir problem.
Şu anda ülkenin öncelikli olarak e, en büyük problemi ne sizce?
Muhalefet.
Muhalefet.
Evet.
Yani halkın problemini soruyorum. Tamam, tamam muhalefet bu problem.
Halkın problem.
Yani muhalefet gereği gibi muhalefet yapamıyor diyorsun.
Evet. Evet, aynen. Yani ekonomi.
Ekonomi, ekonomi.
Evet. Artış, doğalgaz, işte elektrik, su, yakıt.
E, bunun çözümlenmesi gerekir.
Evet, aynen.
Yani halkımızın bir mağduriyeti var diyorsun.
Doğru, aynen.
Peki bunun olmadığını söyleyen vatandaşlarımız da var. Ne diyorsun? Diyor ki yok ya, ekonomik bir problem yok diyor mesela.
Onun olmadığını düşünen vatandaşlar bence d- doğru konuşmadığını düşünüyorum ben.
He? Neden öyle söylüyorlar peki? Doğru, neden doğruyu konuşmuyorlar?
Ee, Yani sebepleri çıkar, menfaat.
Sebepleri ne olabilir? Hı? Çıkar, menfaat.
Aynen.
Ondan dolayı mı öyle konuşuyorlar?
Aynen. Başka daha neden göremiyorum.
Başka neden göremiyorsun?
Aynen. Çünkü yani görünüyor, her şey belli ortada.
Peki sen çalışan mısın, işveren misin?
Ça- çalışanım ben.
Ne ücret alıyorsun?
Ee, Ben otuz bin alıyorum. Ee, bekarım.
Bekar mısın, evli misin? Bekarsın. Ailenle mi kalıyorsun?
Ailemle kalıyorum.
Ailenin yanında mı kalıyorsun?
Evet.
O zaman senin bir geçim sıkıntın yok.
Ee, var.
Var.
Tabii.
Ailenle kalıyorsun. otuz bin lira alıyorsun. Geçim sıkıntısı yaşıyorsun.
Aha.
Ha, ailene destek mi oluyorsun?
Tabii. Aynen.
Ha, ailene sen mi bakıyorsun?
Aynen. Hı hı.
Ha. Kiracı mısınız?
E, kiracıyız.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
on sekiz bin.
on sekiz bin lira.
Aynen.
Hangi semtte?
Başakşehir Metrokent.
on sekiz bin lira kira veriyorsun.
Aynen. Daha da yükselecek de tabii yani sağ çok şükür var.
Anne baba sağ. Kardeşlerin var mı? Kaç tane?
Ee, yedi tane evli bir kız kardeşim var, öğrenci.
Sizin yanınızda kalan, sizin yanınızda, siz aile dışı anne baba sen kaç kişi kalıyorsunuz?
Öğrenci kız kardeşim var. An, an, annem, babam, e, kız kardeşim ben.
Peki E, dört kişi kalıyorsunuz.
Aynen.
Peki e, eve senin maaşından başka giren bir maaş var mı?
Yok hayır. Kız kardeşim var, öğrenci, okuyor.
Yok.
Aa, annem babam
E o zaman senin geçim sıkıntısı yaşaman normal.
aynen.
Çünkü yoksulluk sınırı elli bin oldu Türkiye'de.
Öyle. Daha da artacak bence.
Yani bu otuz bin lirayla sen geçinemezken on yedi bin lira alan iki çocuklu bir babayı düşün.
Yok, kesinlikle kira zaten on sekiz bin söylediğim gibi. Yani en düşük kira bence on iki on üç bin, o da bir artı bir diye düşünüyorum. Aha, yani o da semtten semte değişiyor tabii. Yani en on sekiz bin.
Şu an oturduğunuz ev on sekiz bin lira. Çıkmış olsan aynı değerdeki bir daireyi on sekiz bin liraya tutabilir misin?
Yok hayır.
Tutamazsın.
Kesinlikle yok hayır.
Yeni emlakçılarda kaç paraya verirler onu? yirmi beş var mıdır?
Yani yirmi beş aynen.
Vardır.
yirmi yirmi beş yirmi iki.
Niye böyle oldu son iki üç yılda?
Ee,
Birden roket hızıyla her şey yükselmeye başladı. Sebepleri neye bağlıyorsun?
Yani as, asgari ücret bir misli yükseldiğinde e, işverenler mesela hani e, mülkiyet sahipleri iki mislini yaptılar. O şekil düşünüyorum.
Sor, sorumu al. iki üç yıl zarfında Türkiye'de her şey ama her şey.
Ee, evet.
Bak bir şey değil. Kira değil, ya akaryakıt değil, elektrik değil, ekmek değil, sebze değil, meyve değil.
Önü boş bırak.
Her şey, kılık, kıyafet, her şey roket hızıyla yükselmeye başladı.
O,
Bunun sebeplerini neye bağlıyorsun?
onun söylediğim gibi bir muhalefet, iki önü boş bırakılması, herkes e, kendince bir şeyler yapması onun yüzünden.
Nedir bunun sebebi?
Yani şey denetim yok. Aha, yani aynen.
Denetim olmadığından mı? Peki bundan üç dört yıl önce de denetim yoktu ama fiyatlar bu kadar yükselmiyordu. O zaman bu e, satıcılar, ev sahipleri fiyatları yükseltmiyordu.
O zaman da onların diyor farklı
Şimdi niye yükseliyor işte yani onu soruyorum.
işte onlar da bence hani e, yetişemediğinden onlar da hani bir fiyat koyup işte bir şekilde geçim yapmalarını
Yani enflasyon niye bu kadar yüksek? He?
bilmiyorum, dolar mı diyeyim, <laughs> akaryakıt mı diyeyim, elektrik mi diyeyim.
He? İşte dolar niye yüksek? Yani dolarsa sebebi dolar niye yüksek?
Dolar niye yüksek? Dolar o, o da olabilir aynen. Üretim yapmıyoruz, dışarıdan alıyoruz.
Peki bunu anlattıklarının sorumluları kimler?
Baştakiler.
Baştakiler.
Aynen.
Yani ekonomik yönetimi yönetenler, ekonomiyi yönetenler mi diyorsun?
Aynen, aynen ekonomi yönetimi.
Yani onların hatalı kararları olduğunu mu düşünüyorsun?
Aynen. Yanlış kararlar veriyorlar.
Yanlış kararlar olduğunu düşünüyorsun.
Aynen. Aha. Bence de hatta eee, yani kendilerince bir oyun yaptıklarını düşünüyorum ben. Eee,
Ne gibi?
Ne gibi mesela hani e, sülale <laughs> devri gibi bir şey, evet. Hani mesela şimdi ekre-
Yani bir kısım insanların menfaatine ama birçok halkın zararına diyorsun, öyle mi?
zararına. Aynen. Aynen öyle diyorum.
Öyle bir sistem mi oluştu?
Aynen öyle. Herkes herkes mesela hani e, sülale devri biliyor musun? Sülaleden olan herkes çıkarlanıyor, faydalanıyor fakat dışarıdakiler hani olmayanlar da e, biz
Lale devrinden sülale devrine mi geçtik?
aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen <laughs> öyle oldu.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim, sağ olun.
Hayatta başarılar diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ailenle, annenle, babanla.
Sağ olun.
Kaç yaşındasın?
yirmi beş.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Yani her genç gibi ben de düşünüyorum tabii.
Peki bu şartlarda,
E Yok, bu şartlarda mümkün olacağını düşünmüyorum. O yüzden umutsuz bakıyorum.
peki ne olacak bizim neslimiz, gençlerimiz evlenemez ise?
Evlenemezse neslimiz de tükene şey tükenecek.
Avrupa gibi ondan sonra genç neslimiz yok olmaz mı?
Evet,
Avrupa gibi genç neslimiz yok olmaz mı? Şu an Avrupa'nın en genç e, nüfusa sahip ülkesiyiz biz.
olacak. Evet.
Fakat bu eğer böyle devam ederse, bu sefer e, çocuk olmazsa, arkadan yeni bir nesil gelmezse o zaman bizim nüfusumuz da yaşlanacak.
Aynen öyle olacak.
Peki, teşekkür, teşekkür ediyorum.
Yazık olacak aynen. Rica ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler.
Sen de sağ ol. Sağ ol.